Değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Bugünlerde Ayasofya konuşuluyor. Ayasofya <clears throat> bir ilahi bilgelik, kutsal bilgelik anlamındadır. Türkiye'de kaç tane Ayasofya vardır ve nerelerdedir? Bunlara değineceğiz ve kısaca Ayasofya hakkında da sizleri bilgilendireceğiz. Ayasofya Külliyesi, aslında Ayasofya bir üniversitedir. Daha evvelki videolarımızda da belirtmiştik. Ayasofya harap bir durumda. Kapılar yerinden oynamış, perişan, eskimiş, pencereler düşmüş, çevresi plansız evlerle dolmuştu, gecekondularla dolmuştu Fatih döneminde. Katoliklerle birleşmenin ilan edildiği Katolik ayininden sonra ise Zeloteler, birleşmeden yana olmayanlar yani, bunlar Zeloteler tarafından adı geçen kilise şeytan, evet, yuvası addolunmuştu, isimlendirilmişti yani. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde, Ayasofya'ya girdiğinde üst kısımlarını ve binanın çeşitli yerlerini seyrederken şöyle, tabii o papazlar vesaire oradaki cemaat hep yerlere serilmiş, kalkın, papazlara kalkın diyordu, özgürsünüz. Kendi inancınızı yaşamakta özgürsünüz. İslam'da özgürlük işte böyle bir şey. Ve orada Fatih Sultan Mehmet Farsça bir beyit söylüyordu. Kayser'in sarayında örümcekler perdedarlık ediyor. Her taraf örümcek sarılmış köşeler falan. Silinmemiş, temizlik yok. Efrasiyab'ın kalesinde baykuş nöbet davulu çalıyor. Örümcek Kisra'nın takında perdedarlık ediyor. Baykuş Efrasiyab'ın kalesinde nöbet vuruyor anlamında şu Farsça şiiri söylemiştir. Perdedari mi künet ber kasri Kayser ankebut. Ankebut örümcek. Bum nevbet mizine der turumu ersiyab. Yani bu anlamda. Kayser'in sarayında örümcekler sarmış, perdedarlık ediyor köşelerde falan. Perde gibi örümcekler ağını kurmuş. Efendim, <clears throat> Efrasiyab'ın kalesinde baykuş nöbet davulu çalıyor. Değerli izleyicilerimiz, takipçilerimiz, şimdi Ayasofya açılsın, zincirler kırılsın ama Sultanahmet Camii de dolsun. Sultanahmet Camii'ni zaten ta orta kısımlarına kadar bütün yabancılar, turistler geliyor. Bir müze gibi orada kendi kıyafetleriyle efendim seraserpe oturuyorlar, konuşuyorlar. Bizim orada yapmamız gereken çok güzel İngilizce, Almanca, Fransızca ve Çince, Rusça, yani bütün dünya dillerinde Arapça, İslam'ı anlatan, İslam'ın güzelliklerini, İslam'ın özgürlüğünü anlatan hocalarımız ve delillerimiz olması lazım. Yani kokartlı turizm rehberlerimiz olması gerekir. Turizm Bakanlığı'ndan bunu istiyoruz. Kaç tane kokartlı rehberimiz var? İslam'ı bilen, Arapçasıyla, Farsçasıyla, efendim Osmanlıcasıyla, tarihiyle. Biz sadece dil biliyor mu? Tamam. Bununla yetiniyoruz ve bunları oraya atıyoruz ve orada yalan yanlış efendim turistlere, gelen seyyahlara yanlış bilgiler veriyorlar. Osmanlı'yı yanlış tanıtıyorlar. Bunun için geliniz. Biz mesela arkadaşlarım, yurt dışından gelen profesör arkadaşlarla orada 5 dakika İngilizce İslam'ı anlatıyorlar. Evli çiftler, genç çocuklar hemen Müslüman oluyorlar. Bunun için öğrencilerimize de görev vermemiz lazım. Bunun mutlaka Diyanet İşleri Başkanlığı, Turizm Bakanlığı tarafından bir protokol çerçevesinde yapılması lazım. Biz de dijital camiler oluşturacağız dedik. Oralarda, panolarda mutlaka İslam'ın İngilizce, Almanca, Fransızca anlatımı, açılımı yazılmalı. İslam bir terörist dini değildir. Terörizmle ilgisi yoktur. Barış dinidir, modernitedir, çalışma dinidir, özgürlük dinidir, demokrasi dinidir. Yani bunun bütün dünya dillerinde orada broşür şeklinde yazılı, sosyal, sesli bütün konuları kısaca özetlememiz lazımdır. Vakfiye'de Fatih Sultan Mehmet Ayasofya, Zeyrek, Galata, Arap, yani Silivri, Şeyh Vefa, Rumeli Hisar, Kulle-i Cedid, namı diğer Cuma Camii, Fatih Camii, Cami-i Cedid olmak üzere toplam 7 cami Vakfetmiş. Bunlardan Ayasofya ve Rumeli Hisarı camileri hariç diğerleri ibadete açıktır. Yani işte Rumeli Hisarı'nın içindeki de yapıldı, restore edildi. Ayasofya Camii'nin icra vekilleri heyetinin 24.11.1934 gün ve 2 Taksim 1589 sayılı kararla müzeye çevrilmiş. İşte tartışılıyor şu anda. Çevrilmesi tasvip ve kabul edilmiştir. Rumeli Hisar Camii İstanbul'un muhasarası esnasında askerin cuma namazı kıldığı bir yerdir. Efendim etraftaki mahallelerin, Türk mahallelerinin oluşmasını temin amacıyla inşa edilmiştir. Bizans döneminde de burası devam etmiştir. İskana açık olmayan bu yörelerin yerleşim bölgesi haline getirilmesi amaçlanmıştır. Rumeli Hisarı Camii Fatih Sultan Mehmet Vakfı adına kayıtlıyken Hisar'ın onarımı vesile ittihaz edilerek 1954 yılında Maliye Hazinesi tarafından istimlak edilmiş. Bu da çeşitli oyunlar işte. Sarıyer Asliye Hukuk Hakimliği'nin 13.4.1964 gün ve 963 Taksim 361 964 Taksim 179K sayılı kararıyla 221 sayılı kanun gereğince belediye adına <clears throat> efendim terkin edilmiştir. Terk edilmiştir yani. Şimdi böyle birçok vakıf Fatih'in İstanbul'da sosyal sorumluluk projeleri dahilinde her nev'iden vakıflar, alfabenin A'sından alfabenin Z'sine kadar, yani her konu hakkında bir vakıf oluşturmuştur Fatih Sultan Mehmet Han rahmetullahi vel gufran. Şimdi Ayasofya kutsal bilgelik dedik. Türkiye'nin her hemen hemen köşesinde var. İyi araştırılması lazım. Ortodoksluk mezhebinde Tanrı'nın üç niteliğinden biri sayılır. Tarihi bazilika ve camii Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarafından 532-537 yılları arasında yapılmış bazilika planlı deniyor. Bir Patrik Katedrali olup 1453'te Sultan Muhammed Fatih Han rahmetullahi ve tarafından camiye çevrilmiştir. Bizans döneminde en geniş kubbeli yapıt birkaç kez çökmüş bu yapıt. Yani o kubbeler. Bizans döneminde mimarları kimler? Bir iki mimar var. Milletti, Isidoros, Tralesli, Aratemius. Galeri ve galerisiz kiliselere bazilika adı veriliyor o dönemlerde. Şimdi öyle ya. Yan geçitleri bulunan yani ortaçağ mimarisi, kubbe geçişi ve taşıyıcısı Sistem özellikleri bulunan mimarlık tarihinde dönüm noktalarıdır bunlar. Böyle kabul edilir. İnsan figürleri kubbelerde, hemen hemen bütün Ayasofya'larda, küçük Ayasofya'larda da bunlar vardır. Fakat Fatih Sultan Mehmet Han o figürleri, o resimleri işte hepsini çok ince bir sıvayla kapatmış ve muhafaza altına almıştır. O figürleri isteseydi kaldırabilirdi. Çünkü kendisi de daha sonra sarayda yabancı ressamları davet etmiş. Kendi resmini de yabancı ressamların çizdiğini daha evvelki videolarımızda söylemiştik. 1935 yılından beri müze. Evet, maalesef müze olarak kullanılıyor. Şimdi diğer kaç tane Ayasofya var Türkiye'de? Yani bunları öğrencilerimize, gençlerimize açıklamamız lazım. Küçük Ayasofya hemen yine Sultanahmet'in az aşağısında demir yolunun kenarında İmparator Lustianos tarafından 536'da yaptırılmıştır. 15. yüzyıl 2. Bayezid tarafından camiye çevrilmiştir. Buralara gittik ve şu anda orada ibadet ediliyor. Üçüncüsü Edirne kale içindeki Ayasofya Kilisesi Enez'in Osmanlı tarafından alınmasından sonra 2. Mehmet tarafından camiye çevrilmiş. 1962'de cami olarak kullanılmış. 1965 depreminde çatı, bazı duvarları çökmüş ve gittik yine perişan bir halde. Vakıflarımız buraları inşallah en kısa zamanda onaracak. Hem kilise özelliği hem cami özelliği devam etsin. Çünkü turistler gelsin, biz de İslam'ı çok güzel anlatalım. Dördüncü Ayasofya Kırklareli. Buraya da gittik. Vize ilçesinde Küçük Ayasofya, Gazi Süleyman Paşa Camii olarak bilinen cami, yapı orijinal hali korunmuş bir Doğu Roma Kilisesi. Küçük bir tepe yamaçta 5. veya 6. yüzyılda yapılmış, öyle tahmin ediliyor. Bu kiliseye Vizeli Rumlar Küçük Ayasofya adını vermişler. Buralarda çalışmalar yaparken hoca hanım Hatice Gül Demir Hoca hanım büyük araştırmacı, o zaten tespit etti bu Ayasofya'nın sayılarını. Onunla beraber gittik. Beşincisi Trabzon. Trabzon'un Fatih Mahallesi'nde Ayasofya Müzesi, kent surlarının 2 kilometre dışında bir manastır ama kilise, Çan Kulesi günümüze gelmiş, ulaşmış. 1964'te ziyarete açılmış. 1. Manuel Komnenos 1238-1263'te gerçek bir Doğu Roma İmparatorunun kendisi olduğunu kanıtlamak istediğinde aynı İstanbul'daki küçük Ayasofya yaptırmış. Burada da yine resimler vesaire birçok figürler var. 1584'te dönemin Anadolu Beylerbeyi Kürt Ali Bey tarafından camiye çevrildi. İçinde resimler, figürler meydana çıkartılmış. Şu an ziyaret ediliyor. Güzel bir bahçesi de var müze olarak. Altıncısı Gümüşhane Kabaköy Doğu Roma döneminde bir yerleşim yerinde. Orada da bir Ayasofya'nın 10. yüzyılda inşa edildiği episkoposluk merkezi olduğu biliniyor. Yani 1869'da camiye çevrilmiş. 3 apsisi tahtayla, 3 kapısı tahtayla kapatılmış. Bu bölüm halen depo olarak kullanılıyor. Yedincisi Zonguldak'ta 5. yüzyılda 2. Theodosius döneminde inşa edildiği bilinen yapının Ereğli'nin alınmasından sonra Orhan Gazi tarafından değerli izleyenler camiye çevrildiği tahmin ediliyor. Günümüzde orta cami olarak kullanılıyor. Sekizincisi Küçük Ayasofya Bitlis'te. Yani bu işte ilahi bilgelik, kutsal bilgelik. Tatvan'ın Çekmece Şamiran köyünde yakın zamanda camiye çevrilmiş Ayasofya Kilisesi orijinal özelliklerini büyük ölçüde koruyor. Kilisenin sütunlarında Ermenice yazılar görülüyor. Yöre halkı Ayasofya olarak adlandırmış. Yapıtı bir Ermeni kilisesi olduğu tahmin ediliyor. 9. Ayasofya ise bu da çok önemli değerli izleyenlerim. İznik'te <clears throat> en önemli yapılardan biri Ayasofya Doğu Roma döneminde şehrin merkezinde inşa edilmiş. 2,5 metre yol seviyesinden aşağıya kalmış. Çünkü erozyon, toprak falan orada dolgu oluşturmuş. 6. yüzyılda İmparator Lustianos tarafından eski Roma jimnazyumunun üzerine yaptırılmış. 8. yüzyılda onarıldı. 1065 depreminde yükseltilerek yıkıldı tabii. Sonra yeniden yapılmış. İnşa edildi. 1331'de İznik'i alan Orhan Gazi tarafından camiye çevrildi. 2008'de restorasyon çalışmaları yapıldı. 18. yüzyıl kullanım içine dahil oldu. 18. yüzyılda. 1960'da müze olarak ziyarete açıldı. 6 Kasım 2011'de tekrar cami olarak kullanmaya başlanıldı. Şimdi hemen hemen hepsi camiye çevrilmiş. Canım, camiler zaten müze olarak ortada. Bunları ziyaret eden yabancılarımız her an ziyaret edebilir. Nedir?
Güzel kıyafetini düzeltir, caminin içine girer, orada ibadeti izler, şeyi izler, mimariyi izler, inceler, resim çeker ve bunlar Sultanahmet'te de yapılıyor, şeyde de yapılıyor, Ayasofya'da da. Ama biz Ayasofya'da namaz kılamıyoruz. Onun için en kısa zamanda Allah'ın izniyle Ayasofya'da namazımızı eda etmemiz şartıyla ilk hutbeyi de Sayın Diyanet İşleri Başkanımız, arkadaşımız Profesör Doktor Ali Erbaş Bey, çünkü kendisi de iyi bir Hristiyanlık uzmanıdır. İslam'ı bildiği kadar Hristiyanlığı da bilir. İnşallah orada medeniyetlerin de birleştiği mimaride hutbesini verir, Cuma'mızı orada kılarız. Ey İslam'ın nuru, Türklüğün gururu Ayasofya, şereflerinde fethin, Fatih'in şerefi, ışıl ışıl yanan muhteşem mabet, hani minarelerinden göklere yükselen, ta maveradan gelen ezanlar, hani o ilahi devir, ilahi nizamlar. Ayasofya ses vermiyor. Ayasofya bir hoş, Ayasofya bomboş. Hani nerede? Şu muhteşem minberde. Binlerce erin baş koyduğu şu temiz yerde. Şimdi hangi kirli ayaklar dolaşıyor? Ayasofya, Ayasofya, seni bu hale koyan kim? Seni çırılçıplak soyan kim? Hani nerede? Gönüllerden kubbelere, kubbelerden gönüllere, gürül gürül akan Kur'an sesleri, sedaları, Kur'an sesleri dindirilmiş. Allah'ım tekrar inşallah bu sesleri dirilt ya Rabbi. Allah Celle Celaluhu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hulefai Raşidin Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali'nin isimleri kubbelerden yerlere indirilmiş diyor Osman Serden geçti, Yüksel Serden geçti. Merhum, Allah rahmet eylesin. Nazım Hikmet'in de şiiri var. Bakınız. İslam'ın beklediği en şerefli gündür bu. Yani inşallah açılacak. Rum Konstantiniyesi oldu, Türk İstanbul'u. Cihana karşı koyan bir ordunun sahibi, Türk'ün padişahı bir gök yarılır gibi girdi eğri kapıdan kır atının üstünde, fethetti İstanbul'u 8 hafta 3 günde. O ne mutlu mübarek bir kuluymuş Allah'ın. Beldeyi Tayyibe'yi fetheden padişahın hak yerine getirdi en büyük niyazını, kıldı Ayasofya'da ikindi namazını, cuma namazını.
İşte o günden beri Türk'ün malı İstanbul, başkasının olursa yıkılmalı İstanbul. Nazım Hikmet diyor efendim. Ebedileşen fetih mucizesinde her nazarda ezeli Muhammedi hikmeti aşikar görürsün. Dedenin ferah fezasıyla kanatlanan cihanda Ayasofya'dan ezan sesleri yükselince hürsün. İşte o zaman hürsün. Ayasofya öyle mahzunlu, kubbeler duasız, seneler süren bu hasretle minareler ezansız. Bize zor gelen tecelli daha çok sürer mi ya Rab? Yükselen niyazlar gibi secdeler mekansız. Şehir içinde sipihir gibi bülent, vardır bir makamı bir manent. Ayasofya'dır ona nam-ı şerif, olmaz onun gibi makamı latif. Nitekim Şeyh-i Paki Kutbi zaman, ayağına akar su gibi cihan. Halkı alem duasına muhtaç, kubbeden var başında bir ulu taç diye birçok şiirde yerini almış Ayasofya. Ayasofya ne zaman sana kavuşacak bu Müslümanlar ve senin içinde ne zaman beraberce hemhal olacaklar? Allah'ım en kısa zamanda Ayasofya'nın açılmasını ümit ediyoruz. Orada ibadetlerimizi yapmamız ve orada duaya çıkmamız, Allah'a yalvarmamız inşallah en yakın zamanda gerçekleşecektir. Saygı, sevgi, inşallah duamız Ayasofya'nın açılması için, sevgimiz tüm insanlığa ve insanlara kavuşmamız, İslam'ı anlatmamız içindir. Allah'a emanet olunuz değerli izleyicilerimiz.
Bir de Allah'ın dostu.